Seni gördük daha iyi oldu.
Eyvallah.
Çağıran bir başkanı oturalım bir akşam bir sohbet edelim. Hiçbir sıkıntımız yok yani şu anda size.
Estağfurullah. Ben onu düşünerek hiçbir zaman hiçbir şey yapmadım.
Ha, onu yap, yapmayacağını düşünmeyeceğim.
Bizim, bizim görevimiz size hizmet etmek, sizin göreviniz vatandaşı memnun etmek.
Allah razı olsun.
Doğalgaz kim dedi ya? Ya yani lan bu memlekete şimdi var ya öyle bir dua ediyorlar ki.
O var ya, çok büyük bir olay ya. Onur abi.
Ah be, bir çay daha verin.
Ya.
Tahminim kaç oy fark vardı?
on yedi fark vardı başkanım.
Eyvah. Vallahi.
Tuz yerine Vim'i dökmüşüm. Bime. Hanım diyor yanlış Vim o. Ne Vim mi? Tuz işte.
Hallı kallı şeker, hasiretlik çeker. Çok sallanma güzel
elli sene olsa diyor ömrünü dedi.
Erken haber verseydiniz yemeğe de katılırdık da tam yemek vakti olunca uymadı.
Şu senin mi abi?
Yapacağın usulü oldu başkanım.
Ya teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.